Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben Trend Haber. Yalı Çapkını dizisi bu haftaki bölümüyle sevenlerini adeta ekranlara kilitlemeyi başardı. Bildiğiniz üzere geçen hafta yayınlanmayan Yalı Çapkını dizisi bu haftaki bölümüyle adeta reyting rekorları kırdı diyebiliriz. Peki bu bölümde neler yaşandı ve önümüzdeki haftaki bölümde neler yaşanacak? Analiz videomuza geçmeden önce videoyu sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim. Ayrıca bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Dilerseniz sözü daha fazla uzatmadan Yalı Çapkını analiz videomuza geçelim. Yeni bölümde arkadaşlar Tarık Fuat'ın peşine adam takmış olsa gerek. Ferit, Seyran ve Suna'nın bulundukları yeri buluyor. Büyük ihtimal Tarık Fuat'ın peşine adam takmış olsa gerek. Bir türlü bu başka türlü bulma ihtimali yok burayı. Yeni bölümde bununla Bununla ayrıntısıyla göreceğimize inanıyorum. Yeni bölümde de gördüğümüz gibi bir silah patlıyor arkadaşlar. Vurulan kişi ise yeni bölümde de gördüğümüz vurulan kişi ise bunlara yardım eden Fuat'ın olduğunu düşünüyorum. Fuat'ı vuransa Tarık'tır büyük ihtimal. Peki bundan sonra neler olacak? Fuat ölecek mi? Hayır arkadaşlar, merak etmeyin. Fuat ölmeyecektir. Yalnız diziye sezon finaline doğru bir karakterin veda etmesi bekleniyor. Bu isim ise diziye konuk oyuncu olarak gelen Saffet karakteri olacağını düşünüyorum. Peki kimler Fuat karakterimiz ölmesin, yaşasın istiyorsa ve Yalı Çapkını dizisi hiç final yapmasın, severek seyrediyoruz diyorsanız, Seyran ile Ferit barışsın, tekrar evlensin isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.